Evet.
Ne girdi lan bana?
Kadir.
Kiloyu bir tık daha kalkar mısın?
Yakın resim.
Hangi sıradaki? Kapağa giriyor bana.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin setinden Gökberk Demirci'den yepyeni görüntülerle geldi. Az sonra ekranlara gelecek olan bölümün muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden, en özel ve en güzel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın, hoşça kalın.